Want me do my two step.
YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün menümüzde Gaziantep'in sokak lezzetlerinden nohutlu dürümümüz var. Bu daha bu daha önce hiç çekilmemiş bir mukbang. Bunu ilk önce ben çekiyorum. Lafı fazla uzatmadan hadi videomuza geçelim. Evet, şimdi başlayalım. Oh. Bu böyle tırnaklı pidede yeniyormuş. Çok araştırdım. İçine patates kızartması. Ben acılı nohut yaptım. Onu yiyorum. Arkadaşlar kanalımız yüz kırk bir abone. Hadi şu artık iki yüz abone yapalım. iki yüz aboneye doğru koşalım. iki yüz abone yapalım arkadaşlar. Şu abone ol butonunu kırın böyle ya artık. Kırın vurun artık. iki yüz aboneye ulaşalım arkadaşlar. iki yüz abone. Arkadaşlar içi açık halde de fotoğrafını çektim. Onu tam şu anda koydum ekrana. Görebilirsiniz.
Şimdi böyle e, aşağıdan like atarsanız ve güzel bir yorumla yapıştırırsanız videomuz öne çıkma şansı var. Onun için lütfen aşağıdan bir yorum atmanız ve like atmanız önemli rica olunur. Lütfen. Arkadaşlar bunun için patates kızartması, soğan pervazı, isterseniz isteğe bağlı domates koyuyorsun ve e, şöyle diyeyim. Bir ben acılı nohut, ben acıyı çok severim. Onun için acılı nohut yaptım. Yoksa bunu sade nohutla, nohutla da yiyorlar. Ama ben acılı nohut tercih ettim. O sizin tercihinize bağlı. Ve dediğim gibi daha bunun önce hiç muk, mukbang çekilmemiş. İlk önce ben çekiyorum. Tadı gerçekten. Bakın bak. Şimdi bismillah.
Eğer bu video otuz like'ı geçerse sokak lezzetleri iki gelecek. İsterseniz alttan like'a basabilirsiniz. otuz like'da sokak lezzetleri iki gelecek. Ve sizin de yemek önerileriniz varsa onu da yine alttan yazabilirsiniz. Bu benim için çok önemli. Artık bana bir içerik önermenizi istiyorum. Yani içerik dediğim e, tepki çek. Bu şarkıyı dinleyerek tepki çek. Başka içerikler, yemek yiyerek birisine falan filan yani. Bunları sizden bekliyorum. Alttan yorumlar kısmına yazarsanız beni gerçekten çok büyük mutlu edersiniz. Yemeğimize devam edelim. Çok iyi. Ezanımız da okunuyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalımıza kesinlikle abone olmayı unutmayın. iki yüz aboneye doğru yürüyoruz. Ve bundan birisi sen ol lütfen. iki yüz aboneden birisi sen ol. Hemen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutma. Ve bize böylece çok büyük destek olur ve ailemize katılırsın. Ve otuz like'da bu sokak lezzetleri iki gelecek. Onun için aşağıdan like atabilirsin. Hepinizi seviyorum. Bizde kalın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Ee, buna